Ben Ayhan Karaman, 1985 doğumlu Samsunluyum. Hangi konuyu ararsanız arayın, 9. sayfada çıkan bir web sayfası haline geldi. Uzman sayısını artıracağız ve müşteri sayısını artıracağız. Şöyle söyleyebilirim, Türkiye'de gitmediğim yer kalmadı. Ama nasıl kalmadı? Başaramıyorsanız başaramamanın motivasyonun haricinde çeşitli sebepleri vardır. Diyemem kesinlikle. Bunu diyen insan zaten kaybeder. Tabii ki ben Ayhan Karaman, 1985 doğumlu Samsunluyum. Samsun'da yaşıyorum. 2 tane muhteşem kız çocuğu babasıyım. SEO ile ilgileniyorum. Yaklaşık 5 tane girişimde aktif olarak rol alıyorum. Bunların aynı zamanda hem girişimcisiyim hem de bazılarının ortağıyım. SEO ile ilgileniyorum. Arama motoru optimizasyonu. İnsanların web sayfasının Google'da hedeflemiş olduğu anahtar kelimelerde yükselme sanatı aslında. Yani hayat standartları diyebilirim beni sürükleyen konu. Ben aslında muhasebe mezunuyum. Yaptığım işle okumuş olduğum bölümün alakası bile yok. Babam büyük bir iş adamıydı. İşlerin kötü gitmesinden sonra hadi Ayhan artık sıra sende, bu bayrağı sen devralmalısın. İşte artık ailenin yüksek standartları sen sunmalısın derken çok popüler bir forum sitesi var Türkiye'de, aron.net. Aron.net'te buldum kendimi. Burada insanların yine hizmet bekleyen kişilere çeşitli hizmetler sunduğunu gördüm. Bunu sen de yapabilirsin Ayhan. Gayet basit bir şekilde bu konuda, bu sektörde ilerleyebilirsin, kariyer yapabilirsin diyerekten insanların sunmuş olduğu hizmeti daha farklı bir şekilde pazarlama stratejileri geliştirerek sunmaya başladım. Kendimi bir anda bu sektörde buldum. Tabii bu sektördeki geleceği öngörmemde en çok yardımcı olan konu da şuydu: talep almam. Yani sergilemiş olduğum hizmetlerin talep alması, telefonumun çalması, mesaj almam beni daha da farklı bir şekilde bu sektöre bakmamı sağladı. Ve ondan sonra ilk web sayfamı kurdum. Web sayfamı kurduktan sonra işler biraz daha büyümeye başladı. Daha fazla talep almaya başladım. İnsanlarla iletişim kurmayı da çok seven bir insan olduğum için işimi büyütmeye başladım bu noktada. Daha sonra bu sektöre, aslında SEO dediğimiz o sektöre aşık oldum. Bir de futbol oynamayı çok severdim geçmiş dönemlerde. Futbolla da işimi birleştirip oyunlaştırdığım için insanların da çok fazla ilgisini çekmeye başladı. Bu şekilde kendimi bu sektörde buldum.
Şöyle söyleyeyim, ben kimseyi rakip olarak görmüyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Ben hepsini meslektaş olarak görüyorum. Neden? Onu söylemek isterim. Bizim gibi uzmanlar bu sektöre değer katan uzmanlar, bu sektörü büyüten uzmanlar. Eğer birbirimizi rakip olarak görürsek bu sektöre zarar veririz. Nasıl zarar veririz? Rakipler birbirlerine hiç acımadan vurabilirler. Acımadan onların işleriyle alakalı olumsuz geri bildirimlerde bulunabilirler. Sonuçta rekabette her yol mübahtır diye bir şey var. Ben öyle bakmıyorum bu olaya. Şöyle bakıyorum. Neden kendine rakip çıkarıyorsun diyorlar bu sektörde. Aynı zamanda eğitmenlik yapıyorum. Neden rakip çıkarıyorsun? Niye kendi bildiğin işleri öğretip bulunduğun pazarda hedef kitleni daraltıyorsun? Aslında ben olaya öyle bakmıyorum. Nasıl bakıyorum onu anlatmak istiyorum hemen ufak bir şekilde. Ben ne kadar kişiyi olumlu bir şekilde geliştirebilirsem ve eğitebilirsem bu benim sektörüme o kadar fayda sağlar. Nasıl? Bugün hizmet veren bir uzman hizmet verdiği müşteriye kötü bir hizmet verdiğinde müşteri şunu söyleyecek. Aman SEO'culardan, dijital pazarlamacılardan uzak durun. Bu benim sektörüme zarar verir. Ama yetiştirmiş olduğumuz ya da kendi tecrübesiyle kendini yetiştiren, sağlıklı bir şekilde hizmet veren uzman gerçekten kaliteli hizmet verdiğinde müşteri şunu söyleyecek. Evet, bu kişilerle çalışabilirsiniz. Bu kişilerle çalışabilirsiniz dediği noktada da şu olay ortaya çıkacak. Abi ben doluyum. Müşteri alamıyorum. Sonuçta bir insana hizmet verebileceği kişi sayısı sınırlıdır. Ama benim Kamil diye bir tanıdığım var. Ahmet diye bir tanıdığım var. Mehmet diye bir arkadaşım var. Bu da benim gibi hizmet veriyor. Ne yapacağız? Uzman sayısını artıracağız ve müşteri sayısını artıracağız. Olaya böyle baktığımız zaman daha farklı bir şekilde yaklaşabiliyoruz. Zaten olması gereken de bu. Pazarımızı büyütelim, uzman sayımızı artıralım, müşteri sayımızı artıralım. Tek hedefimiz bu. Bu olmalı zaten. Ben böyle bakıyorum bu olaya. Hemen söyleyeyim. Şöyle söyleyebilirim. Türkiye'de gitmediğim yer kalmadı. Ama nasıl kalmadı? Fiziksel olarak gitmediğim yer çok var ama online olarak gitmediğim hiçbir yer kalmadı. Türkiye'nin 81 iline de eğitim verdim diyebilirim. Şu anda yaklaşık online olarak 865 kişiye eğitim verdim ve mezun ettim. Aktif olarak da 26 kişiyle eğitimlerim devam ediyor ve bu her ay 25-30 aralığında değişkenlik gösterebiliyor. Aktif olarak eğitimlerime devam ediyorum. Fiziksel olarak da şunu söyleyebilirim. İstanbul, Ankara, İzmir şehirlerinde aktif olarak eğitimlerime devam edeceğim. Geçmiş dönemlerde de bu şehirlerde aktif olarak eğitim verdim. Fiziksel eğitimde de yaklaşık 400 kişiye eğitim verdim.
Şöyle söyleyeyim, SEO konusunda kendimi yeterli görüyorum ama bu şu demek değil. Ben bu sektörün en iyisiyim, en donanımlısıyım diyemem kesinlikle. Bunu diyen insan zaten kaybeder. Ben bunu hiçbir zaman da demeyeceğim. Bizim sektörümüz değişken, sürekli kendisini yenileyen bir sektör. O yüzden bu sektörde sürekli kendimizi geliştirmek durumunda olmalıyız. Ben de böyle yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Bir kere ben Google'ın ilk sayfasını kullanıyorum. Yani Google hangi web sayfalarını nasıl sıralıyor? Hangi web sayfaları hangi içerikle sıralanıyor? Hangi anahtar kelimede hangi sonuçlar yer alıyor? İlk bakacağım konu bu olur. Tabii algoritmaları kesinlikle şunu ifade edebilirim, takip etmiyorum. Çünkü benim için algoritma Google'ın ilk sayfasıdır. Bunun haricinde tabii ki takip ettiğim yabancı kaynaklar var. Ben yaklaşık 12 yıl önce bu mesleğe başladım. 12 yıl önce bu meslek daha yeni yeni popüler olan bir meslekti. Oradaki tecrübelerimi de hep yabancı kaynaklardan feyz alarak geliştirdim ve buna hala devam ediyorum. Ama dediğim gibi ilk baktığım yer Google'ın ilk sayfası. Mesela şöyle söyleyeyim, bir iş aldığımda ya da bir eğitim yaptığımızda bana gelen öğrencim sektörünü söyler, web sayfasını söyler ve anahtar kelimelerini söyler. Ben direkt o anahtar kelimelerde hangi sayfaların sıralandığına bakarım, hangi içerikle sıralandığına bakarım, türüne bakarım ve kullanıcının arama niyetine baktıktan sonra ne yapmam gerektiğini tespit ederim ve harekete geçerim. Kendimi böyle geliştiriyorum kısacası. Tabii ki seve seve. Şunu söylemek istiyorum. Müşteri kitlem, her sektörden müşterim var. İllegal hariç. Onu net bir şekilde ifade etmek. İllegal sektörle kesinlikle çalışmıyorum. Sağlık sektöründe var, turizm sektöründe var, hazır giyim sektöründe var, spor giyim sektöründe var. Bütün sektörlerden var. Şunu söylemeyeceğim. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Çok büyük markaların isimlerini burada kullanamıyorum gizlilik sözleşmesinden dolayı ama eğitim verdiğim kişiler arasından marka örneği verebilirim. Bir avukat abimiz vardı. Avukat Ali Deniz. Ona da selamlarımı iletmek isterim ayrıca. Onunla başlama hikayemizi anlatmak istiyorum burada sizlere. Kendisi SEO'ya, SEO'culara, bu konuda hizmet veren uzmanlara çok güvenen birisi değildi. Yaklaşık 3 hafta sürdü ona bu işi pazarlamam, eğitimi satmak. Kendi akrabası, aynı zamanda kardeşi yanlış hatırlamıyorsam, bu noktada hizmet veren bir arkadaşımızdı. Yani web sayfasını yapan arkadaşımızdı. Çok fazla yoğun olduğu için işte Ayhan, ben kardeşime bir şeyleri yaptırma konusunda zorlanıyorum ama hani istersen yavaş yavaş ortamı da ısındırdığımız için seninle web konusunda da çalışabilirim. Tamam Ali abi dedim. Hani web projeni yapalım. Ondan sonra da eğitim tarafıyla ilerleyelim. Ya ben eğitim yapabileceğime inanmıyorum diye bir cevapla karşılaştım. Ali abi bu iş senin bebeğin. Kimse senin bebeğinle kendi bebeğiymiş gibi ilgilenmez. Bu işi sen yapacaksın. Bebeğini büyüteceksin, emekleyecek, yürüyecek, koşacak. Bunu beraber yapacağız. Ama ben bunu bir ayda öğrenemem dedi. Bir ay olmasın, bir yıl olsun.
Benim hizmetimde ömür boyu destek garantisi var. Gel ben sana yardımcı olacağım dedim. O günlerde yanlış hatırlamıyorsam bugün bu konuyla alakalı uzman olan arkadaşlar da çeşitli araçlardan bunu takip edebilirler. 5 ya da 10 trafik alan bir web sayfasıydı. Bugün Türkiye'de avukat sektöründe hangi konuyu ararsanız arayın Google ilk sayfada çıkan bir web sayfası haline geldi. Yine benzer bir örnek var. Bir doktor var, Cengiz hocamız vardı. Onda da şöyle bir proje var. Şöyle bir problem yaşıyordu daha doğrusu. Web sayfasını yöneten uzman AMP diye bir teknoloji, yani hızlı açılan mobil sayfalar, hızlandırılmış mobil sayfalar teknolojisi var. Bunu kurmuştu. Bu noktada da hocamız hack yemiş. Ama biz de farkına 15 gün sonra vardık. Trafik başka bir web sayfasına yönlendiriliyor ve bunu anlamak çok da kolaydı çünkü Analytics doğru verileri yansıtıyor. Trafik geliyor, 3 saniye sonra başka bir yere gidiyor arka planda. Bunu tespit ettikten sonra kullanıcı deneyimi açısından web sayfasını yeniledik. İçerik revizyonlarını gerçekleştirdik. 360 derece pazarlama faaliyetleriyle hocamız zaten Türkiye'de bilinen bir hoca olduğu için güvenilir, otoriter, Google'un istediği şeyler bunlar zaten. Çok güzel konumlara kısa sürede getirebildik. Böyle sayısız örnek var. Zaten sosyal medya hesabımda paylaşıyorum. Bir de şunu eklemek istiyorum. Büyük markaları paylaşmamamı hep gerçekten de çalışmıyor gibi söyleyen kişiler var. Onlardan rica ediyorum. Ben büyük markalarla çalışmak hoşuma gidiyor mu? Evet, hoşuma gidiyor ama o hedefi büyük olan, daha yolun başında olan markalara hizmet verip onları güzel noktalara getirmek daha da çok hoşuma gidiyor. Benim bakış açım da bu yönde. Şöyle, bundan yaklaşık 7-8 yıl önce vakit geçirdiğimiz kişilerle iletişimimiz kısa sürede kuvvetli oluyordu ve onlara şunu söylüyorduk. Yarın ekmeği bile internetten alacaksın abi. Ya Ayhan gözünü seveyim bırak bu işleri. Ekmek bile internetten alınır mı işte? Şampuanını bile internetten alacaksın abi. Yani bunu hızlı bir şekilde sana getiren girişimler ortaya çıkacak. Bugün o insanlarla iletişim kurduğumuzda Ayhan bunu nasıl yapabiliriz? Hemen harekete geçelim diyorlar. İşte dijitalleşme, dijital dünya bizi bu tarafa sürükledi. Ve buna ayak uydurmak zorundayız. Geçmiş dönemlerde buna ayak uyduramayan markalar var. Kimler onlar? İşte hemen ismini vereyim. Rax, Nokia, Kodak. Bu markalar gelişen teknolojiye ayak uyduramadı. Bizler, geleceğin girişimcileri, günümüzün girişimcileri gelişen teknolojiye ayak uyduramadığımız sürece gelecekte çok büyük problemler yaşayacağız. Bunu öngörmemiz lazım. Yani gelecekte ne bekliyor bizi? Hemen şu örneği vermek isterim.
Şunu yapabileceğiz. Şu an yapabiliyoruz. Türkiye'de aktif olarak yapılıyor mu bilmiyorum. Daha geldim ama yabancı ülkelerde bu şu anda yapılıyor. Hey Siri, bugün Medical Park Hastanesi'nden bana saat 3'e Hakan Hoca'dan randevu al. Siri girecek internete, Medical Park Hastanesi'ni yazacak, telefon numarasını bulacak, aynı insanmış gibi konuşacak ve randevuyu benim için alacak. Aldıktan sonra da takvime ekleyecek. Yarın 3'te randevum var Ayhan. Şimdi teknoloji bu tarafa gidiyor. Teknolojinin gittiği yeri öngörüp çok güzel hamlelerle hayatımızı değiştirebiliriz. İşimizi değiştirebiliriz. İşimizi büyütebiliriz. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Sorulara bakış açınızı.
Şöyle, bundan yaklaşık 7-8 yıl önce vakit geçirdiğimiz kişilerle iletişimimiz kısa sürede kuvvetli oluyordu ve onlara şunu söylüyorduk. Yarın ekmeği bile internetten alacaksın abi. Ya Ayhan gözünü seveyim bırak bu işleri. Ekmek bile internetten alınır mı işte? Şampuanını bile internetten alacaksın abi. Yani bunu hızlı bir şekilde sana getiren girişimler ortaya çıkacak. Bugün o insanlarla iletişim kurduğumuzda Ayhan bunu nasıl yapabiliriz? Hemen harekete geçelim diyorlar. İşte dijitalleşme, dijital dünya bizi bu tarafa sürükledi. Ve buna ayak uydurmak zorundayız. Geçmiş dönemlerde buna ayak uyduramayan markalar var. Kimler onlar? İşte hemen ismini vereyim. Rax, Nokia, Kodak. Bu markalar gelişen teknolojiye ayak uyduramadı. Bizler, geleceğin girişimcileri, günümüzün girişimcileri gelişen teknolojiye ayak uyduramadığımız sürece gelecekte çok büyük problemler yaşayacağız. Bunu öngörmemiz lazım. Yani gelecekte ne bekliyor bizi? Hemen şu örneği vermek isterim. Şunu yapabileceğiz. Şu an yapabiliyoruz. Türkiye'de aktif olarak yapılıyor mu bilmiyorum. Daha geldim ama yabancı ülkelerde bu şu anda yapılıyor. Hey Siri, bugün Medical Park Hastanesi'nden bana saat 3'e Hakan Hoca'dan randevu al. Siri girecek internete, Medical Park Hastanesi'ni yazacak, telefon numarasını bulacak, aynı insanmış gibi konuşacak ve randevuyu benim için alacak. Aldıktan sonra da takvime ekleyecek. Yarın 3'te randevum var Ayhan. Şimdi teknoloji bu tarafa gidiyor. Teknolojinin gittiği yeri öngörüp çok güzel hamlelerle hayatımızı değiştirebiliriz. İşimizi değiştirebiliriz. İşimizi büyütebiliriz. Benim söyleyeceklerim bunlar. Şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle motivasyonlarını kaybetmesinler. Bu sektörde motivasyon en önemli faktör. Şimdi sektörde motivasyonu kaybettiren kişiler de var. Bunların yazdıkları yorumlar, geri bildirimleri kesinlikle dikkate almasınlar. Bir işe odaklansınlar. Yani Sakıp Sabancı'nın dediği gibi, sözü iyi hatırlayacak mıyım bilmiyorum ama bir işin her şeyini, her işin bir şeyini bilmelisin derdi. Ben bu sözü, bu cümleyi çok seviyorum. Ben de öyle yaptım. Bir işin her şeyini bilmeye odaklandım. Her işin de bir şeyini bilmeye odaklandım. Bunu yapsınlar. Parçalanırlarsa hiçbir zaman başarıya ulaşamazlar. Bol bol araştırsınlar.
Eğitim alsınlar. Bu ben eğitmen olduğum için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Eğitim alsınlar. Neden eğitim alsınlar? 5 yılda, 6 yılda edinecekleri tecrübeleri uzun sürede tecrübe etmiş, gerçekten yetenekli eğitmenler var. 2 ayda, 3 ayda o tecrübeyi full anlamda tam anlamıyla kazanmasalar bile o konuda tecrübe sahibi olup işlerine ciddi anlamda katkı sağlayabilirler. Şunu unutmasınlar, ben 36 yaşındayım. Bunu da bilmesini istiyorum. 31 yaşına kadar insanlarla ikili iletişim çok kuvvetli değildi. Bunu da söylemek istiyorum. Şu konuda geri bildirimler alıyorum. Ne kadar güzel konuşuyorsun, iletişimin ne kadar kuvvetli. Kendilerine teşekkür ederim. Bunu gerçekten hani zor durumda kaldıktan sonra başarabildim. Yani hayat standartları sizi öyle bir noktaya sürüklüyor ki içimizde de var mıydı, içimde var mıydı bilmiyorum ama beni hayat standartları belli bir noktaya sürüklediği için ben artık o kabuğumu kırdım diyorum. Ve tanımadığım insanlarla çok fazla bir şekilde iletişim kurma yoluna gittim. İletişim yeteneklerini geliştirsinler demek istiyorum kısacası burada da. Yabancı kaynaklara ağırlık versinler, yabancı kaynakları okusunlar. Bugün teknoloji gelişti, sağ tuş tıklıyorsun, Türkçe'ye çevir diyorsun Google Chrome'da ve o kaynakları Türkçe'ye çevirip tecrübe kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi başa alıyorum. Motivasyonumuzu hiçbir şekilde kaybetmiyoruz. 6 aydır çalışıyorum, olmuyor, başaramıyorum gibi konulardan, cümlelerden, söylemlerden kesinlikle uzak dursunlar. Parantez açacağım. Başaramıyorsanız başaramamanın motivasyonun haricinde çeşitli sebepleri vardır. Burada E-Ticaret yapıyorsanız işin içine ürün girer. İçerik üreticiyseniz işin içine yüksek kaliteli içerik üretmediğiniz girer. Yeterli seviyede PR'ınızı yapmadığınız girer. Bunları söylemek istiyorum. Ben teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. Sonsuz teşekkürler. Söylemek istediğim, ben sektörümü çok seviyorum. Meslektaşlarımı çok seviyorum. Onlara selamlarımı iletiyorum burada. Bu sektörü hep birlikte büyüteceğiz. Yine genç arkadaşlarıma çok hızlı bir şekilde zaman kaybetmeden motivasyonlarını yüksek tutarak bu sektöre girmelerini, bu sektörde mücadele etmelerini, bu sektörü büyütmelerini istiyorum onlardan. Bunu hep beraber başarabiliriz. Ben her zaman buradayım. Bana ulaşmak bir telefon kadar da yakın. Selamlarımı iletiyorum. Saygılar.